Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Bu bölümde çokgenlerle ilgili bir soruyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: bir altıgen verilmiş, aynı kenara sahip bir kare var. Altıgenin B köşesinden C köşesine bir doğru çizilmiş. Doğru N noktasında orta noktaya sahip olmakta. N H A arasındaki açı kaç derecedir? Şöyle diyelim. Diyelim ki D E kenarı altıgenin bir kenarı. Sayılar orantılı olsun diye büyük sayı veriyorum. Bu parça dört birim olsun. dört x. Altıgenin en uzun köşegeni de ne olacaktır? iki katı sekiz x olacaktır. otuz altmış doksan üçgeninde şöyle de gösterebiliriz. Açılar otuza otuz olmakta. İkizkenar. Buraya dört x dediğimizde burası dört x kök üç olacak. Buraya doksan kalacak. dört x, dört x kök üç, sekiz x olacak. A, A kök üç, iki A gibi. İşimize yarayan kısımlar kalsın. Zaten bire iki durumunu biliyoruz. dört x'e sekiz x. Yine burası da dört x olacak. Hatta şöyle bir durum daha oluşturalım. G'den F'ye şöyle bir kenarı, karenin kenarını uzatalım. doksan derece durum oluşmakta. Geriye otuz kaldı. altmış kaldı. doksanın karşısında dört x varsa burada iki x vardır. Buraya da altı x kalır diyebiliriz. Buraya kadar altıgen özelliği. Yine devam ediyoruz. Bu sefer neyi kullanacağız? bire ikilik bir durum var. N'den doğrultuyu bozmadan, yani paralel olacak şekilde, bunlar paralel. bire iki durumunu kullanıyoruz. İki tanesi altı ise bir tanesi üç x'tir diyoruz. Bu arada altıgenin de kenarı dört x, karenin de kenarı dört x. O zaman ne diyeceğiz buraya? Geriye x kaldı diyebiliriz. Şurası x birimi olur diyebiliriz. Aslında işlemlerimiz bitti gibi. Çok kısa bir şey kaldı. Bu sefer B'den H'a şöyle bir doğru çiziyoruz. Bu doğruyu N A doğrusunu uzatıyoruz. Uzattığımız zaman ne olacak burada? Hemen gösterelim. Yine bire ikilik bir durum var. Bu sefer iki tanesi dört x olacak, bir tanesi iki x olacak. Yani buraya da x kalmış olacaktır. Buraya kadarki kısımlar tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Kendimiz çiziyoruz. Şöyle bir A H doğrusu, şöyle bir B A doğrusu. Şurada bir x parçası var diyelim. Bu x'i kullanmayacağız ama durumu görmek adına. Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece, doksan derece etti iki yüz on. Buraya yüz elli kaldı. Altıgenin kenarıyla karenin kenarı aynı.
O zaman yüz ellilik ikizkenar üçgen oluştu. otuz kaldı açılar on beş on beş diye pay edildi. Şuradaki açı on beş. E burası on beş ise aynı kenarı gören şuradaki açı da on beştir. on beşin karşısında x varsa on beşin karşısında x vardır diyoruz. İstenilen soru işareti kısmını buluyoruz. Cevabımız on beştir burada.